Kardeşim merhabalar Cihangir. Şu an test ediyorum. Bu da hatta test videosu, bilgilendirme video. Gör diye çekiyorum. Işık yandı. Görüyorsun. Görüyorsun abicim. Oynuyor bakın. Oynatıyorum. Şu an bu çıkışı tamamen kapattım. Pot burada. Fazla da yaklaştırmıyorum çünkü enerjinin olduğu yerde pot. Bak görüyorsun. Gerçi test ederken vereceğim ben sana da. Görüyorsun bak. Bağlantılar. Görüyorsun. Nazar değmesin. Voltaj veriyorum bak. Voltaj oynuyor. Görüyorsun. Bu çıkışı. Nazar değmesin. Gördün. elli beşlere yükseltiyorum. Daha da yukarı çıkıyorum. Gör diye. Potun, cihazın çalışır halde ve ölçü aleti falan bağlı. Proplar bağlı. Görüyorsun. Sistem doksan dört. En son yüz beşlere yüz altılara çıktım. yüz sekizdeyim. Ve aşağı doğru iniyorum. Şu an aşağı doğru da iniyorum. Dinliyorum. Evet, aşağı doğru da dinliyorum. Dinliyorum, dinliyorum. Kapatıyorum ve kapandı. Gördüm. Zaten teslim ederken de e, ben bunun testini yaparım sana. Bilgilendirme videosu. Kardeşim.